Eşkıya yeni bölümde neler olacak? Alparslan'ın saldırısında kimler diziye veda edecek? Hızır'ın herkesten saklanan asıl planı ne? Hepsini şimdi yapacağımız detaylı analizimizde sizlerle buluşturuyoruz. Bu videoyla yer yerinden oynayacak. Tüm bildiklerinizi unutun ve kanalımıza abone olun. Başlıyoruz. Alparslan'a daha önceden de dediğimiz gibi ölüm kararı çıktı. Zaten en başından beri Yaman'ı öldürmek isteyen Alparslan'ı durdurmak için artık bir sebep yok. Korkmazlardan en az biri diziye veda edecek ve yeni bölümde çatafatlı sahneler izleyeceğiz. Peki bütün bunlardan Hızır'ın haberi olmama ihtimali var mı? Tabii ki de hayır. Hızır'ın her şeyden haberi var. Fakat bilmiyormuş gibi yaparak en başında Alparslan'a ya öldür ya da öl dediği için karışmıyor hiçbir şeye. Sizce Korkmazlardan kim diziye veda edecek? Yorumlarda belirtebilirsiniz. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Çarşamba günü saat on ikide yeni video sizlerle olacak ve ölen kişiyi açıklayacağız.